Bugün Lara'yla yeni bölümlerini çekiyoruz. Çok güzel konuklar var. Aşırı heyecanlıyım. Hatta dünden beri heyecanlıyım. Ayşegül'le onu konuşuyorduk. O kadar heyecanlanıyorum ki yani böyle <sighs> her gitmeden önce işte acaba hani bilmiyorum yapmasam mı falan oluyorum. Kendimi zorlayarak e, gidiyorum. Oradan çıkışta zaten çok seviyorum yaptığım işi falan diye çıkıyorum. Senin kazana kurban. Oh but. Vlog'a da buradan başlamış olduk. Hepiniz <laughs> yeni bir videoya hoş geldiniz. Ne var Ayşegül? Ayşegül seni kullanıyorum diyorlar.
Yardım edin bana.
Lara ile birlikteyiz. Fena bir program geliyor.
Çok güzel bir çekim. Çıkıyoruz şu anda. Yemeğe gidiyoruz Larayla. Bu da benim ilk vlog denemem.
<laughs> Nasıl?
Bye.
Başlıyor musun vloga?
Thank you guys.
Hadi görüşürüz. Çok teşekkürler. Kahvaltı hazırlayacağım. Mis mis bir kahvaltı. Erkenden kalktım, spora gittim. Sonra e, ufak bir randevum vardı. Ona uğradım, çıktım, şimdi eve geldim, duş aldım, hazırlandım, kahvaltı yaptım. E, Birdie J e, için Çiğdem e, podcast kaydetmeye gelecek. Çiğdem de podcast yapmak çok hoşuna gittiği için kendi podcast'a başlamış.
Evet.
Evet, aşağıya Tamam Mıyız podcast'in de linkini bırakırım. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz.
Demişti. Anlattın. Ee,
Neyden korkuyordun? O kapı çalsa yabancı biri gelecek.
evet mesela hani ne bileyim hırsızlık işte.
Kurulumu gibi gibi böyle Türkiye'de yediğiniz salça ve içtiğiniz meyve su hatlarını kuran bir aileyiz. Yukarıda babamla muhtemelen tanışmışsınızdır. Tanışmasaydıysanız da akşam bizi göbekten tanıyabilirsiniz referans olarak. Ee, yemek yemeyi seven bir aileyiz açıkçası. Yemek ve doğru şarap içmeyi temennisiyle kurduğumuz bir yer. Söker de ilerlemeye çalışıyoruz. Şarap yemek baba oturmuyor. <laughs>
Şimdi akşam yemeği için hazırlandık. Buradan yemeğe geçiyoruz. Çok uzun zamandır Çisil'le böyle aynı odada kalmamıştık. Aşırı hoşumuza gitti ikimizin de. Çünkü eskiden sürekli yani beraber yaşar gibi her tatile ki beraber okuduk. Ee, o zaman da böyle sürekli birlikte kalıyorduk falan. Baran'la Sushiko söyledik ve dizi izliyoruz. Şimdi bir pazar akşamı ve güzel böyle arkadaşlarımızla sinemaya gidiyoruz. Hem de yatan koltuklar. Ben de ona uygun böyle aşırı bol güzel bir yumuşak polar kazak giydim. Ayaklarıma da bunları giydim. Tam sinemaya göre.
Watch me, just follow every move. Touch me,
Az sonra geleceğimizi güvence.
Sanki böyle olacak. Yani şey açısından hani sen gittiğinde de ben gelirim. Evet. Ha, görmedim. Kısık ateşte yavaş yapmak gerekiyor ve tam pişmeden almak gerekiyor. Bir de onun tüyleri ya buna alerji yapıyor ya da boğazını acıtıyor orası. Tavşan gel. Tavşan koş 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 koş. Koş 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 tavşan koş. Hayır yapar burada hemen. Yapsın. Çünkü yoksa pişmesi zor olur. Şimdi bence saklamalık da alalım, yemelik de alalım ha Ayça? Evet, yolculuğumuzdan dönüşe geçtik. Evet, biz yine mutfaktayız. Bu sefer menümüzde güzel bir balık, yanına brokoli, esmer pirinç, salata ve de fırında tatlı patates var. Onu galiba bozdum Ayşegül. Yakalayın. Kaç dakika kaldı ya? Köfte, eline sağlık.
İnanılmaz duruyor.
Çok iyi bu balık.
Saçmalamışsınız ama niye böyle yaptınız?
Çok iyi.
Saçmalık yapmışsınız yani.
Şöyle biz şimdi hemen duşumuzu da aldık Ayşegül'le temiz temizleyelim diye. Şimdi tabaklara koyuyoruz. Sen istiyorsan duş al hemen.
Evet.
me know you want it too.
Eline sağlık.
Don't have what you need, but I got what you want.
Diğer görüşmemden de çıktım. Şimdi bir kitap kovalaya gidip oradan hem defter almak istiyorum hem de böyle güzel kalemler almak istiyorum. Nedenini de <laughs> ileride size açıklarım.
All we need is now.
Don't ever let me go. We got the whole night. Just let me feel you close. Come surround me.
Spor ekibimiz. <laughs> Boş gezmek yok, spor yapacaksın burada. Tamam.
Olacağım diyorsun.
Hadi ben gittim.
Tamam canım, bay bay.
Köfte iyi izle hareketleri. İyi izle hareketleri, Baran'a bakma. E, kullanmadım kremi ama şey sipariş verdim. Aşkım fırçasını. Kardiyo. Merhaba. Abi spordan çıktık Baran'la, balık evine geldik. Akşam yemeği yiyoruz. Bir duştan çıktım. Ayşegül bana Londra'dan gelirken böyle bir maske getirmiş. Bu maskeyi yapacağım. İki adımlı. Birincisi peeling adımı, ikincisi de üzerine maskeyi koyuyorsun. Bu şimdi peeling adımı. Bunu yüzüme süreceğim. Nereden açılıyor? Buradan değil. Buradan da değil. İçindekini alıp Aa, ben yüzüme krem sürmüştüm. Cilt bakım adımlarım karıştı. Krem sürdüğümü unuttum çünkü maske yapmaya heyecanlandım. Kremi bir silip geleyim. Elimde de kaldı. Kremimi sildim. Şimdi peelingimi yapıyorum. Bu arada hafif seslerini de duyuyorum. Küçük küçük balon patlama sesleri geliyor. Patlama seslerini duyuyor musunuz? Yalnız bu maske birazcık bulaşık deterjanı kokuyor. Evet, yıkayıp geldim. Bu arada son zamanlarda kullandığım bir üründe retinal Medik8 ürününü kullanıyorum. Bunun Kristal Retinal üç numarasını kullanıyorum. Böyle artıyor. bir var, üç var, altı var ve ilerliyor. Ben cildimi alıştırmak için üç ile başladım. Şimdi hazır burada oturmuşken size birkaç tane daha kullandığım ürünü ve son zamanlarda bitenleri göstereyim. Bir tane at kılı fırçası aldım. Bunu sabah akşam kuru haliyle ben daha çok karnıma yapıyorum. Hep yukarıdan, yani aşağıdan yukarı kalbe doğru taramanız gerekiyor. E, selülit için ideal diyorlar. Ben daha yeni kullanmaya başladım. E, kalçalarıma ve karın bölgeme kullanıyorum. Buradan birkaç tane de bitenleri göstereyim size. Çok çok sevdiğim, bayılarak kullandığım duş jeli The Body Shop'un bu e, Peony Body Wash. Zaten ben Peony kokusuna bayılırım. E, mutlaka bunu gittiğinizde bir koklayın. Çok çok güzel. Yani beni duşta çok mutlu etti bunun kokusu. Aynı zamanda krem içerikli. O yüzden e, hani e, cildi yıkarken bir yandan da nemlendiriyor. Zaten biliyorsunuz SkinCeuticals'ın C vitamini serumunu kullandım bir süre boyunca sabahları. Çok çok memnun kaldım. Şu anda e, Jovenil markasınınkini kullanıyorum. Hatta aynı zamanda onun kremini de kullanıyordum. Bunu bayağı kullandım. Bitti bu sonuna kadar. Çok memnun kaldım bu üründen. Cildimde hiç sivilce yapmadı. Bu, bu ürün bitti ve hiçbir yerde bulamıyorum. Caudalie'nin elli faktörlü e, güneş koruması e, yazın geliyormuş genelde. Kışın çok fazla olmuyormuş. Zaten şu an dönemden dolayı da hani her ürün eczanelere gelmiyor ama kaç tane eczaneye baktım, bu ürünü bulamadım. Bu normalde başka bir leke serumuyla beraber paket satılıyor. E, o leke serumu da bitmişti ama bunun içinde bilmiyorum. O leke serumundan da memnun kaldım ama bu üründen, bak bu Caudalie'nin elli faktörlü korumasından aşırı memnun kaldım. Onun dışında diğer memnun kaldığım ürünler gene bu La Roche-Posay'nin elli faktörlü koruması. E, bu hem e, renkli olanı var hem de renksiz olanı var. İkisini de bitirdim. Hatta bundan çok fazla kutu bitirdim. Çünkü bence fiyat performans olarak e, çok iyi bir ürün. Bu arada şu anda o Caudalie'ninkini bulamadığım için de farklı farklı ürünler deniyorum. Cosrx'in bu Aloe Soothing Sun Cream'ini aldım gene elli faktörlü. İnanılmaz memnun kaldım bu üründen. Bayağı oldu bu biteli. Ee, üzerine hatta başka ürünler de kullandım. Çok memnun kaldıklarım da oldu. Ee, ama şimdi bundan tekrar sipariş vermek istiyorum. By Wishtrend'in Acid Duo yüzde iki Mild Gel Cleanser. Ee, ve içinde salisilik asit var. P H oranı oldukça düşük. Bu ürünü de Korendi'den sipariş vermiştim. Şimdi evden çıkıyorum. Bir tane arkadaşıma bir uğrayacağız. Ondan sonra da anneanneme geçiyoruz. Akşam ailecek anneannemde olacağız. Böyle güzel yemek yiyeceğiz orada. Hava da bayağı kapattı. Kar geliyormuş. Aşırı heyecanlıyım. Bu arada kitabımın yeni baskısı matbaadan çıktı. Gerçekten sizinle o videoyu çektikten sonra, onu konuştuktan sonra her yerde kitap tükendi. Şu anda da e, anca yetiştirebildiler baskıyı. Tekrardan istediğiniz yerlerde D N R Ramsey vesaire bulabilirsiniz. Simba geliyormuş aşkım. Kızlar kızlar gruba hoş geldin. Bu grubun en güzel üyesi. Aleyna inanılmaz güzel duruyor bu. Çok güzel bir sofra. Ali sofrayı görmen lazım. Keşkek anneannemin bu arada meşhur yemeğidir.
Bunlar benim canım.
Çok güzel kar yağıyor.
Ne yapıyorsun ya? Her yerin ıslandı. Aa, ne? <laughs> Saçmalama. Gir içeri. Tam bulaşık makinesini boşalttım. Yumurtamı tavaya koyuyordum ki direkt zamanında iki yüz kırk derece ekmeklerim geldi. Eskiden kara buğday çok tüketirdim ama son zamanlarda birazcık böyle hani değişti beğenim. Bu zeytinli ekmek o kadar seviyorum ki size anlatamam. Gerçekten hani gelmiş geçmiş en iyi ekmek <laughs> olabilir. Gel. O kadar güzel bir gün ki. Gel yanıma otur. Şu an kahvaltımı hazırladım. Buna da böyle küçücük ayva reçeliyle yemek için bir ekmek kızarttım ve tabii ki de sıcacık böyle içinden buharlar çıkan kahvem. Kar yağışına bakar mısınız? Aşırı güzel. Kar yolcusu kalmasın. Şu an abimlere kar oynamaya gidiyoruz. Köfteyi de aldık. Köfte de Simba ile oynayacak. Ee, ve belki kardan adam yaparız dedik. Yani Begüm'le ben dedik. Büyük ihtimalle abimle Baran yapmaz ama. <laughs> ee, sonra da sıcak şarap akşamı.
Found us yet another
O zaman bu akşam abimlerde kalıyoruz.
We are the fortunate ones.
Yok yok.
En
Kötü kaya kaya gidersiniz yürüye. Ay bir dakika Begüm falan.
Still here, and that's something to be grateful about. Let's be grateful we're still here.
Aşkım. Modelli olan. Şuraya bak makineler niye öyle yapıyorsun?
Yeah, we're still here for another Merry
Şey olarak yok yani. Bu kadar karlı bir günde kara ayıp etmemek istedik. O yüzden <laughs> Burger King aldık gidip. Ve yanlışlıkla iki katı sos koymuşlar.
You know, you get to your snot nose.
Kendi kanalım dışında hiçbir kanalda e, aslında gözüktüm ama gözükemedim bir fiil. Bu umarım şey olacak. İlk <laughs> ilk konukluğumu sonun, sonunda yapabileceğime inanıyorum yani.
İlk aynen. Çok mutluyuz ilk seni ağırladığımız için.
Ya bilmiyorum Lara, hala şu an çok şeylerim
<laughs> İnşallah yayınlanacak. Daha, daha belli değil mi diyorsun?
Söylemedim ya. Beğenmezsek yayınlamayız kısmını söylemedim.
Ay, unutmuşum.
Beğeneceğiz, beğeneceğiz.
Bu şey vlog değil de hani girişine müzikli bir e, giriş yapıyoruz senle benim birleşmemden.
Tamam, okey.
Çok güzel bir çekim yaptık. Bayağı yoruldum ama şu anda öyle bir manzara var ki. Bakar mısınız şu manzaraya? Ve yani her taraf kar, İstanbul kar içinde. Yoğun bir günden sonra şöyle evin şu ortamına gelmeye bayılıyorum. Şimdi böyle güzel bir film de açarım. Sonra Baran da gelir, yemek yeriz falan. Gerçekten yani bin şükür. Çabuk gel. Au! Çabuk gel.
Bu benim oyuncağım. Bu benim oyuncağım. Bir kuaföre gidiyorum saçlarımı kestirmeye. Gözlerin oturuşuna bakar mısınız? Ondan sonra Ayşegül beni alacak ve Kapitol'e sinemaya gideceğiz. Kapitol'e sinemaya gitmek bizim yani küçüklüğümüzden beri olayımız. Hep böyle oraya giderdik, orayı severiz. Hatta V I P salonu var, oraya gideceğiz. Böyle yatarak izleyebiliyorsun. Öncesinde yemek yiyeceğiz. E, mısır kesikli alacağız. Spider-Man'e gidiyoruz. Falan filan. Aşırı heyecanlıyız ikimiz de yani. Aa, ne demek o?
Evet benim.
<laughs> Şu an yapacağımız şey on beş yirmi tur atıp bir tane yer bulmak. Tatlı yapmışlar.
I am prepared to offer.